Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Süper Pati. Bugün sizlerle birlikte Squad Busters oyn oynuyoruz. Oy oyunda böyle kafalı iskeletleri, beyaz kafalı iskeletleri keserek sandık açıyoruz. Sandıklardan kendimize arkadaş edini ediniyoruz ve onların da yetenekleri oluyor. Mesela bu oduncu kardeşimiz ağaç kırıyor. Ama kardeşim benim, Doğa, doğayı sevelim, yeşili koruyalım, ağacı kırmayalım. Neyse. Bu ne? Köprüyü tamir edebiliyor muyum? Abi köprü. Neyse. Hızlı güç. Allah. Elma. Elmas madeni açıldı. Diğer oyuncular da elmasın peşinde. Tabii efendim. Hareket etmek için sürükle. Tamam. Anladık. Ah böyle. Kış kış kış. Bar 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 bar. Onları ben alacağım. Onları da ben alacağım. Onları da ben alacağım. Al. Gel bakalım. Sen de gel. Büyük adam. Koca koca adam. Bu da geldi. Bu da gel. Bunlara da saldıralım. Elmasları da alalım. Gel gel gel. Abi gel. Tutma ya. Ah. Hadi. Dur. Onların şey yapmışız. Abi git. Onlar da aldı. Onlar aldı. Sandık aç. Sandık. Tamam. Barbar alalım. Barbar füzyonu. Al. Al. Bir tane daha alabilir miyiz? Ve finish. Ses efekti. Dur, oyuncu adını seç. Hmm. Lahmacun. Evet. Mükemmeldi. Neyse. Ha, haydi tekrar oynayalım. Ama bu sefer biraz farklı. Tamam abicim. Hemen şarja takıp geleyim. Zaten şarjdaymış. Şunu hemen takayım. Hoppa. Bir saniye. Girmedi. Tamamdır. Şunu hım, sandıklardan bebiş topla. Bebiş bak bak. Takımını evrimleştir. Evrim o. Dünyada ilerle. Tabii efendim. Bakalım nelerimiz varmış. Çık mı diyor. Bir var. Bundan yani takım olarak şunlar var. Neyse. O zaman başlıyoruz. Hop. Sonraki savaştaki takımın.
Üçü de bende var. Buradan sonra, bundan sonra her savaşa özel modlar olacak. Savaş çayırı, Pinyata Partisi. Pinyata zamanı. Kimin doğum günü? Doğa adamın mı? Hmm. Ganimet dolu pinyatalar her yerde. İlk başta Greg'le başlayalım. Greg'i seviyorum. Çünkü elmas veriyor bize. Bakın. Ve elmas oyunu kazanmamız için lazım. Ah. Ah. Ve de altın da veriyor. O yüzden daha iyi. Lahmacun koş. Heh. Buradan pinyatayı açmam lazım. Açıl pinyata. Vur Greg. Açıl pinyata. Vur Greg. Heh. Tamam. Aa, ücretsiz, tamam. Geldim. Şey, barbar alayım. Savunma önemli. Barbar zamanı. Oo, güzel. Şunu da kıralım. Hop. Hop. Ve de hop. Elmas. Ah. Saldır saldır. Hmm. Heh. Saldır. Al sana. Al sana. Gel. Tavuk kaçıyor. Tavuk kaçıyor. Tavuğu yakalayayım. Tavuğu yakala. Gel gel gel. Gel gel. Yakaladım seni. Minik tavuk seni. Yakaladım minik tavuk. Elmasları ben kaptım. Şunu da. Hop. Pinyata vurun pinyataya. Pinyata. Ben de saldırabiliyor muyum?
Nine players remaining.
Ha. Tamam. El Primo alalım. El Primo. Buradan. Ne, ne ara on iki yaptın ya? Ben de on iki yaptım ama neyse. Aha, mezar. Mortis gelmiş belli ki. Burada ejderhalar <laughs> bir şey yapıyor. Taş adamlar da var. Burası coşmuş. Tamam abicim, sandıkları açalım. Şimdi amacım benim barbarı füzyonlama. Evet. El Primo. El Primo'yu füzyonlayacağız yakında sanırım. Geldim geldim geldim. Oh. Tamam. Bunlarla savaşayım, gel. Savaşa savaşa. Abi köprü kırıldı. Köprü kırıldı. Köprüyü sevelim. Köprüleri koru. Ne anlat? Neyse. Gel gel savaşa gel gel. Hız modu. Vıttır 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 vıttır. Barbar kral. Alın size bomba. Bum. Gel gel. Hop. Öldüreyim. Öldü. Birinci.
Remaining.
Ejderha. Geliyor mu? Öyle ateşle falan olmaz. Gel. Gel gel. Ha sen gel. Gel. Sana diyorum gel gel.
Bizim takımın da canı azaldı he. Şunları da vuralım. Aha, son aşama. Açıl açıl açıl. Açıldı. Elmasları hızlıca kap. Tamam. Şuradan ücretsiz. Barbar. Barbar füzyon. Şuradan da alalım. El Primo füzyon. İyileştirme füzyon. Ne oluyor lan? altmış elmas. altmış bir, altmış üç. Kaya canavarı. Hop. Hop. Tamam, bitiyor. Şunları da öldürebilir miyiz hadi. Heh, bunlar A F K bıraktı, öldür öldür. La, hayır. Hayır, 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 hayır. He, benim seksen elmasım varmış. Yok artık. Ah, dur, elmasları al, elmasları. Ve yüz üç elmas. Sonuçlar. Tamam, güzelmiş. otuz tane bundan almışız. yüz yedi. Neyse, boş verelim. Sandık mı alayım? Sağ olun abicim. Sandık. Bum. Hadi. Büyük. Süper büyük. Açtık. Ne oluyor? Barbar geldi. Barbar. Yeterince barbar topladım. Artık onları evrimleştirebiliriz. Tabii efendim. Evrim. Yetişkin barbar. Ne diyor? Belirli sayıda düşman yok ettiğinde elit barbara dönüşür. Tabii efendim. Aha. Sezon yolu da geldi. Tamam. Colt. Yeni karakter. Colt yüksek hasar. Tabii biliyoruz biz bunları. Goblin var. Davuk var. En sevdiğim karakter bu benim. Neyse. Sonraki dünyada ne var? Çöl. Shelly. E, az önce baştaki Shelly değil miydi? Neyse. Nasıl çıkıyoruz? Ha, şuradaymış. Zaten alındı diyor. Burada dükkan falan yok mu? Grup kuramıyorum. Takımıma bakayım. Colt var. Neyse. O zaman oyuna girelim. Kırıl çıkıyorlar ve hırsız goblin goblin akını. Ne? Goblinler para çalıyor.
Ne oluyor ya? Goblin çeteleri etrafı sardı. Bak bak çalıyor. Bak çalı. Çalmasana la. Hırsızlık kötü bir şeydir yavrum. Hmm. Colt'la başlayalım. Coldingo. Nasıl ateş ediyor? He, o kadar da iyi değilmiş. Hop, şunları da vuralım. Gel gel. Neyse, sandık da açalım. Bu sefer Barbara. Aa bakın. E, evrimli olarak doğdu. Evrim Barbarı. Al size bir Dynamite gibi bomba. Bom. Barbar da alalım. İkisin, ikisini yaptığımızda üçlü füzyon barbar olunca ne olacak? Şu anda füzyonlu. Şundan yine açalım. Ya gelmedi. Neyse, Greg'i aldık. Greg'le biraz ağaç keselim. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Elmas. Öfke gücü. Pımam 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 pımam. on beş altın istiyor. Hadi ama ya. Neyse, koltuğu alalım. Koltuğu alalık ne demek abicim? Koltuğu alalık. Neyse. Heh, gel gel gel. Hop. Oo, bayağı elmas çıktı. yirmi altınmış. Barbar üçlü devasa barbar füzyon. Bu güzelmiş he. Al sen, al, alın size bombe. bir dakika yirmi saniye. Tamam. Ortada biraz savaşırız o zaman biz de. Hop. Aha, burada başka bir takım daha var. Savaşın takım. Hop hop. Savaşırken bir daha ağaç kesebiliyoruz mu? Orada. Gel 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 gel. Gel gel. Sen gel. Abi ne yapıyorsunuz? Para, para hırsızlar sizi. Sizi gidemek hırsız. Neyse. Colt füzyon oldu. E olmamış. Ne anladım ben bu işten? Param mı yoktu? E açtım. Neyse, El Primo'da alalım. Gel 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 gel. Ejderhayı vuramıyorum. Ah, bunu vurabiliyor muyum? Şunları vuralım. on sekiz mi? Oğlum sıralamada yokuz. Elmas verin. Ya sen gel. Gel. O zaman ağaç keselim. Güzel. Şunu anladım. Greg oyuna başlarken çok önemli. Çünkü ağaçları kestiğimizde lahmacunun puanı artıyor. Neyse. Colt. Şimdi füzyon oldu. Al sana bomba. Birazcık daha. Hoppa. Ücretsiz. Yine barbar olsun. Abi ne çaldınız ya? Ben hayatımda böyle bir çalım görmedim. Çalım atıyorlar sanki. Ne oluyor?
Hı, gel. Gel gel. Gelin. Bu arada bir şey merak ediyorum. Buradaki abiler bu kapalıyken çalıyor. Biz niye alamıyoruz? Bak şu aldı. Gel bakalım sen buraya. Bombayı ister misin sen burada? Kendime attım ben. altmış dört. Tamam abicim. Şuradan da hemen barbarımızı alalım. Hoppa. seksen dört. Da hop. Bu da gitti. Sen de git. Hoppa. Şunlardan ve birincilik. Tam biri ram bam bom. Ne oldu? Heh. Abi yine yüz üç elmas. Ne anladım ben bu işten? Yine aynı puanlar. En, en azından bu seferkinde. Aha yine kurtul. Aha. Ender. Ender oldu. Bu ne oluyor? Yeni karakter. Sihnacı. Ne anla- anlamadım ama. Takımını zaman içinde yavaşça iyileştirir. Güzelmiş ama zihniyeci ne demek onu anlamadım. Tamam. Kitap ne? Hı, tamam. He. Görev gibi bir şey. Al, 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 al. Ve üçüncü seviye olduk. altmış bin altın. Güzelmiş. Güzelmiş be ya. Ama bir şey diyeceğim. Burada niye park? Heh. Şuradan da alalım. Bir de büyüler. Hop hop. Hmm. Bir şey sorabilir miyim? Burada şey nerede acaba? Dükkan nerede? Aa bakın şu ca cadı var. Cadı, cadı reis. Ne bakıyorsun oradan lan? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Alo, ne bakıyorsun? Şurada da başka kraliyetler var. Bizi oraya götür be ya. Neyse. Hmm. Tamam. Hepsi bizde var. Pım pım pım. Savaşçı Vadisi ve büyü yüklenmesi. Tamam. Daha fazla büyü olabilir. Yani. Tamam. Her yerde büyü çıkıyor. Onu biz de biliyoruz. Ya da onu açmak istiyorum. İki turbo var. Tamam, güzelmiş. El Primo ile başlayalım. El Primo. Koş El Primo koş. Fıttır fıttır. Ee, heh, şunları dövelim. Gel. Gel. Gel abicim gel. Gel abi gel. Topla da gel.
Tamam. Daha fazla. Tamam abicim. Bir siftah daha yapacağız. Hadi gelin. Hop. Altın daha. Tamam. Şundan şanslı hissediyorum. Önce bombamızı alalım. Greg. Şanslı hissediyorum demiştim. Greg elmas verir oyunun başında bize. Ne üflüyorsun lan? Üfleme. Üfleme abicim, üfleme. Püf püf üf üf. Biraz da tüf tüf. Hmm. Bu sefer Greg'i alalım. Greg'in füzyonunu merak ediyorum.
Nine players remaining.
Um, git başımdan yani git başımdan diye isim mi olur oğlum? Neyse bombamızı şuraya bırakalım. Bunu alalım. Ne anladım anlamadım. Ve neydi bu? Ve bir tane daha bomba var. Ama önce bunu kırmamız lazım. Siz de diğer saldırın. Tamam, sandık açarız abicim. Yeter ki bize para ver. Bana para ver. Heh. Sihyeci. Nasıl isim? Hop. Ne saldırıyorsun? Abi seni kurtarmaya geldim. Bu arada benim sadece altı elmasım mı var? Ne? Ne? Cidden ne? Hoppa. Tamam. Sandık fiyatı on beşmiş.
Players remaining.
He, iyileştirdi bakın. Az önce iyileştirdi. O zaman bir tane daha Greg. Greg füzyon. Sinyalci atış da yapıyor. Hoppa. Al sana, al sana. Hop. Barbar da alalım biraz. Barbar kral. Aa, yine sihyacı. Yine sıhhiyeci. İyileştirme. Alın size iyileştirme abicim. Al, gel gel. Gel buraya gel. on bir on ama ama abi on birimiz var bizim. Hile ama bu. Hile. Aha. Bu sefer yine sihirci yapıyorum. Abi bu bu ne? A, abi ama hile var, cheat var. Kaç. Tamam. Birazcık şuradan. Ama bizim hiç savaşçımız yok. Bizim savaşçımız yok, haksız. Abi ne yaptınız? Abi hile var, cheat. Ne anlatıyor? Ee, e, onlar neydi? O neydi? Pro ile karşılaştık. Yaran ondu. Dondurma oldu. Abi. Alo. Deneme bir iki üç. Neyse. O zaman görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bilgisayar gitti lan.